Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu Dilara Öztunç hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanıyacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum kısmında da fikirlerinizi, düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Şimdi Dilara Öztunç hakkında bilgiler vermeye başlayalım. Dilara Öztunç on yedi Mart bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. bir yetmiş üç boyundadır, balık burcudur. Sanatçı bir aileden gel-, gel-, gelmektedir. Babası opera sanatçısı Can Osman Öztunç'tur. iki bin on dokuz tarihinde sanayici Umut Kızıltan ile evlenmiştir. Dilara Öztunç çocukluk yıllarını şu, yıllarından şu şekilde bahsetmektedir. Oyunculuk, oyunculuk çocukluk hayalimdi. İlkokul zamanlarımda evde kendi kendime defileler hazırlar, müzik eşliğinde klipler çekerdim. Pazardan aldığım oyuncak kılıçlar, şapkalar ve kıyafetlerle bütün mahallenin çocuk, çocuklarına gösteriler yapardım. on beş yaşımdayken anneme beni bir ajansa götürmesi için yalvardım. Bir sene boyunca uğraştıktan sonra ailem kabul etti ve bir ajansa kaydoldum. Gelen ilk iş bir reklam filmiydi. Orada kamera önünün, oyunculuğun tadını apayrı olduğunu hissettim ve bu işi yapmaya karar verdim. Daha sonra da Maltepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin oyunculuk bölümünü burslu olarak kazandım. Yani küçük yaşlardan beri istediğim ve hayata geçirmek için uğraş verdiğim meslek oyunculuktu. Mankenlik yapmak istediğim dönemler de oldu tabii. O işin de hala tadı damağımda. Keşke insan sevdiği her işe aynı anda yetişebilse ve aralarında tercih yapmak zorunda kalmasa diyerek anlatmıştır. Eğitim, eğitim hayatını Maltepe, Maltepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk bölümünde tamamlamıştır. Oyunculuğa ilk adımını iki bin sekiz tarihinde Aşk-ı Memnu dizisinde konuk oyuncu olarak katılmasıyla atmıştır. Yıldızının parladığı proje ise Fatih Harbiye dizisinde canlandırdığı Pelin karakteriyle olmuştur. Bu diziden sonra dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştır. Kariyerinin dönüm noktasını ise şu şekilde anlatmaktadır. Aynı zamanda sporla da ilgilendim. Bir süre profesyonel voleybol oynadım. iki bin sekiz tarihinde katıldığım Miss Turkey yarışmasında üçüncü oldum. Oyunculuk kariyerine ise iki bin sekiz tarihinde Aşk-ı Memnu dizisine konuk oyuncu olarak katılmamla başladım. dört yıl bale yaptım. Sonra üç yıl gibi bir süre yüzdüm ve üç yıl lisanslı voleybol oynadım. Sonra on yıl hiç spor yapmadım.
Spor yapmayı hiç sevmiyorum. Hatta nefret ediyorum ama işim gereği gerektiğini düşündüğüm, pilat-, düşündüğüm için pilates yapıyorum. Her tür müzik dinlemeyi sev- seviyorum. Özellikle Fransızca ve Yunanca şarkılar dinlemeye bayılırım. Albüm çıkarmak en büyük hayalimdi. Ama opera sanatçısı bir babanın kızı olmama rağmen sesim güzel, kulağım iyi değil diyerek anlatmıştır. Kişilik özelliklerini ise şöyle tarif etmiştir. Sıcakkanlıyım, pozitif, vicdanlı, sempatik, acayip vicdan sahibi ve sadığım, yalan bile söyleyemem direkt, diyerek anlatmıştır kendini. Sosyal yaşantısında neler yaptığını ise şu şekilde özetlemiştir. Eşimle birlikte seyahat etmek en çok keyif aldığım şey. Farklı kültür, kültürleri görmek, farklı ülkelere gitmek, oraya özgü yemekler tatmak çok güzel bir deneyim. Aslında gezip gördüğüm birçok yere hayran kaldım. Ama benim için özel bir yer var, Maldivler. Tatil rotalarımızı Umut belirliyor. Kendisi fotoğraf çekmeyi çok seviyor ve bu onun için bir hobi. İyi kareler yakaladığı için de sanırım fotoğrafçı olduğu bilgisi yayıldı. Ancak bu sadece hobisi. Sanayiyle uğraşıyor. Birlikte seyahat ederken çok eğleniyoruz. Uyumlu bir çiftiz. Yurt dışında yaşamak gibi bir hayalim hiç olmadı. Ülkemi çok seviyorum. Türkiye inanılmaz bir yer. Buradan başka bir yerde yaşamak istemem açıkçası. Ancak Türkiye'den sonra bir yer seçmem gerekirse Barcelona diyebilirim diyerek anlatmıştır. İlk sinema filmi deneyimi ise Ömer Faruk Yardımcı'nın çektiği Döndüm Ben isimli filmdir. Hayata bakış açısını ise şöyle anlatmıştır. Mesleğimle ilgili akademik kariyer yapmayı da istiyorum. Küçük yaşlardan beri oyuncu olmak istedim ve çok emek verdim. Oyunculuk bölümü okudum. Uzun süre televizyonda arka arkaya iş yaptım. Artık o içimde insanların beni unutması oyuncu olmadığımı göstermez. Oyuncu her yaşta, her yerde, her koşulda ve her zaman oyuncudur. Mesleğime sevgimi, emeğimi ve yeteneğimi değiştirmez. Estetiğe dayalı bir iş yapıyoruz. Allah korusun bedenime bir zarar gelirse hayatıma devam edecek alternatif bir yolum olsun istiyorum. Yine oyunculukla ilgili akademik kariyer yapmak da planlarım arasında diyerek anlatmıştır. İş hayatı hakkında da şunları söylemiş. Meslek hayatı hakkında da şunları söylemiştir. Oyunculuğa bir süre ara verdim. Uzun zaman ekranda görünmedim. En son iki bin on dokuz tarihinde bir sinema filminde rol aldım. Ancak ekranları özlediğimi, özlediğimi düşünüyorum. Zaman çok hızlı akıyor. Ekranı özlemedim desem yalan olur. Aslında hayatımdan memnunum. Hobilerime ve sevdiklerime zaman ayırabiliyorum. Yurt içi yurt dışı bol bol geziyorum. Döndüm Ben filmini çekmek bana çok iyi geldi. Uzun bir aradan sonra kamera karşısına geçmek heyecanlandırdı ve tazeledi. En çok setteki arkadaşlıkları özledim. Orada büyük bir enerji var ve ortaya çok emek verilmiş işler çıkıyor.
Biraz uzun sürdü dinlenmem ama doğru zamanda doğru projeyle döneceğim. Oynayacağım rol için her şeyi yapabilirim. Saçlarımı boyatırım, keserim, hatta kazıtabilirim diyerek anlatmıştır. Kariyer planlamasını ise şöyle özetlemiştir. Beyaz perdede daha çok görünmek istiyorum. Sinema benim için dünyada aç-, dünyaya açılan bir sanat. O yüzden, e, doğru bir proje olması en önemlisi. Hayalimde hep korku filminde oynamak var. Bunun için yanıp tutuşuyorum ama maalesef Türkiye'de komedi gibi çekiliyor. Hayallerime inanılmaz ters düşüyor. Bu durumda artık doğru zaman, doğru iş ve şans diyorum. Komedi oynamak da inanılmaz mutlu hissettiriyor. Enerjik oluyorum ve yaratıcılığım ortaya çıkıyor. Pozitif duyguları beslemek seyirci açısından da iyi hissettiriyor. Sokağa çıkıp insanlarla karşılaştığımda gülümseyerek bakıyorlar. Ancak uzun süre komedi yaptıktan sonra da dramı özlüyorum. Dramdan besleniyorum. Komedide eğleniyorum ve özgürleşiyorum. İkisi de çok keyifli. Mesleğimle ilgili en büyük idealim çok iyi bir oyuncu olmaktan fazlası değil. O zaman mesleğindeki tüm kapılar ardına kadar açık oluyor zaten ve seni hedefleyemediğin kadar büyük yerlere taşıyor diyerek anlatmıştır. Gelecekteki hayalinden ise şöyle bahsetmiştir. Çok büyük hayallerim yok ama tahminimden daha iyi işler yapıyorum. Amaçladığım tek şey üniversite mezunu olup iyi bir oyuncu olmaktı. İlk adım olarak bunu başardım. Şimdiki hedefim çok iyi bir oyuncu olmak diyerek anlatmıştır. Hayranlık duyduğu kişiler ise şu şekilde özetlemiştir. Michael Haneke hayranıyım. Onun bir filminde oynamayı çok isterdim demiştir. Doğa ile ilişkisini ise şöyle özetlemiştir. Deniz aşığı biriyim. Genellikle boğaz havası alabileceğim yerlerde oturmayı ve vakit geçirmeyi seviyorum demiştir. Doğayla iç içe, ormanda yürümeyi, nefes almayı, ağaçlar arasında dolaşmayı da çok seviyorum diyerek anlatmıştır. Dilara Öztunç'un televizyon, televizyonda çekmiş olduğu dizileri sıralayacak olursak şu şekilde özetleyebiliriz. Ee, iki bin sekiz tarihinde ilk olarak Aşk-ı Memnu dizisinde Selen karakteriyle yer almıştır. Aşk-ı Memnu dizisinde konuk oyuncu olarak yer almıştır. Kısa bir rol, e, kısa bir rolü olmuştur ama çok beğenilmiş ve dikkatleri üzerine çekmiştir. iki bin on tarihinde Küçük Sırlar isimli dizisi, dizide Heves karakterini canlandırmıştır. Bu dizide de çok beğenilmiştir. iki bin on üç iki bin on dört tarihinde Fatih Harbiye dizisinde Pelin karakterini canlandırmıştır. Bu dizide de beğenilmiştir. iki bin on beş tarihinde Bedel isimli dizide Gönül karakterini canlandırmıştır.
iki bin on beş tarihinde Gamsız Hayat dizisinde Nurcan karakterini canlandırmıştır. Sinema filmi ise iki bin on dokuz tarihinde çekmiş olduğu Döndüm Ben isimli filmde Melda karakterini canlandırmıştır. Dilara Öztunç hakkında bilgiler verdik. Onun hakkında bilgiler edindik. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla videoyla karşınızda olmaya çalışacağız. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmadan geçmeyin. Sizinle daha fazla videoda buluşmamız için videolarımı, videolarımı beğenmeniz gerekiyor.